Arkadaşlar bugün annemi bununla trolleyeceğiz. Kayıp. Sakın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün annemi telefon şakasıyla trollüyoruz. Anne biri seninle görüşmek istiyor. Anne.
<coughs> Efendim.
Alo. Ben Yonca.
Aa, merhaba Yonca, kimsin?
Ben bu telefonu otobüste buldum.
Aa.
Ben bu telefonu yerde buldum.
Aa.
Ben bu telefonu düşüren kişiye yetişemedim.
Sahibine ver o zaman.
Evet.
Yani ben...
Hayır. Sizi kardeşim diye kaydetmiş.
Yo, ben kimsenin kardeş falan değilim.
Metroya bineceğim. Alo.
Efendim.
Sizi kanka diye kaydetmiş.
Kanka mı?
Evet. Sizi civcivim diye kaydetmiş.
Allah Allah, çok enteresanmış.
Sizi tavşanım diye kaydetmiş.
Tavşan mı? Ben.
Alo, duymuyorum sesinizi. Allah'tan sizi aradım.
Allah'tan Allah'tan canım.
Evet buldum.
Hadi Yonca kapat.
Bakın uçağa yetişiyordum. Ben telefonu havaalanında birine versem ondan alsanız.
Polise söyleyeceğim sana.
Tam adınız ne?
Pardon siz kimsiniz diyorsun ya bana yaptığın.
Size güvenebilir miyim?
Pardon nerede?
Lütfen.
Güzel.
Siz ona teslim edin.
Anlatıyorduk öyle.
Kusura bakmayın, uçağa yetişmem lazım. Siz halledersiniz artık.
Doğru mu? Sen.
Evet arkadaşlar.
Ben inandım ama.
Ama bir tek sen inandın yani. Herkes.
Bugünkü telefon şakası yaptık anneme.
Alo.
Bu uygulamanın adını söylüyorsunuz.
Alo. Hay Allah, metroda çekmiyor mu?
Ne oldu lan? Bununla bir tane şey çok garip. Çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Telefon şakası bakın arkadaşlar. Dede. Şu çok dikkatimi çekiyor. Bak.
İlacım içeceğim.
Bakın.
Ha tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın ve bay bay.
Arkadaşlar bugün anneme bununla trolleyeceğiz. Kayıp. Sakın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün anneme telefon şakasıyla trollüyoruz. Anne biri seninle görüşmek istiyor. Anne.
<coughs> Efendim.
Alo. Ben Yonca.
Aa, merhaba Yonca, kimsin?
Ben bu telefonu otobüste buldum.
Aa.
Ben bu telefonu yerde buldum.
Aa.
Ben bu telefonu düşüren kişiye yetişemedim.
Sahibine ver o zaman.
Evet.
Yani ben...
Hayır. Sizi kardeşim diye kaydetmiş.
Yo, ben kimsenin kardeş falan değilim.
Metroya bineceğim. Alo.
Efendim.
Sizi kanka diye kaydetmiş.
Kanka mı?
Evet. Sizi civcivim diye kaydetmiş.
Allah Allah, çok enteresanmış.
Sizi tavşanım diye kaydetmiş.
Tavşan mı? Ben.
Alo, duymuyorum sesinizi. Allah'tan sizi aradım.
Allah'tan Allah'tan canım.
Evet buldum.
Hadi Yonca kapat.
Bakın uçağa yetişiyordum. Ben telefonu havaalanında birine versem ondan alsanız.
Polise söyleyeceğim sana.
Tam adınız ne?
Pardon siz kimsiniz diyorsun ya bana yaptığın.
Size güvenebilir miyim?
Pardon nerede?
Lütfen.
Güzel.
Siz ona teslim edin.
Yapıyorduk öyle.
Kusura bakmayın, uçağa yetişmem lazım. Siz halledersiniz artık.
Doğru mu? Sen.
Evet arkadaşlar.
Ben inandım ama.
Ama bir tek sen inandın yani. Herkes.
Bugünkü telefon şakası yaptık anneme.
Alo.
Bu uygulamanın adını söylüyorsunuz.
Alo. Hay Allah, metroda çekmiyor mu?
Ne oldu lan? Bununla bir tane şey çok garip. Çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Telefon şakası bakın arkadaşlar. Dede. Şu çok dikkatimi çekiyor. Bak.
İlacım içeceğim.
Bakın.
Ha tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın ve bay bay.